Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Canlı yayınımız başlamıştır hocam.
Arkadaşlar, yeşil halının olduğu yer.
Biraz hızlı hocam, duyulmuyor.
Cennet bahçesi, yeşil halının olduğu yer burası biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki minberle benim kabrimin arası, şu minberle kabrimin arası cennet bahçelerinin bir bahçedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burası da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi namaz kıldırdığı yer burası. Şu minberin olduğu yer. Osmanlı ecdadımız Resulullah Efendimiz'e saygıdan, edepten dolayı ileri bir minber daha yapmış ileriye. Burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberi. Mihrap namaz kıldırdığı yer. Minberimle kabrim arası cennet bahçenin bir bahçedir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım bizleri hep Habibi sallallahu aleyhi ve sellem kabul ettirsin. Şefaatine nail eylesin. Yolda istikametten Allah'ım cümlemizi ayırmasın.
Amin.
Men zâre kabri buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim benim kabrimi ziyaret ederse ba'de memati, ölümümden sonra kabrime kim ziyaret ederse sanki hayatımda beni ziyaret etmiş gibi olur. Kema zâre hayatı. Hayatımda ziyaret etmiş gibi olur. Evet. Şimdi Ravza-i Mutahhare'ye ziyarete sıra sıra geçiyoruz arkadaşlar. Allah'ım kabul eylesin. Ben buraya gelemeyen kardeşlerimize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selamlarını inşallah ileteceğiz.
Amin.
Herkes gönlüne benim de selamımı iletsin diye niyet etsinler. Biz onlara niyet edelim. İsimleri bilmesek de Allah biliyor hepsinin niyetini.
Ses ses hocam.
Evet. Burada ses bağırma imkanı olmuyor. Çok yüksek ses. La terfa'u sâtekum fevka sâtin nebiyyi. Benim peygamberin yanında sesini yükseltmeyin diyor Mevla. Onun için o kadar duymaya çalışsın kardeşlerimiz. Allah'ım ziyaret adabını bize ikram eylesin. Kabul ettirsin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme.
Amin.
Ama ziyaret önce tabi 25 estağfurullah çekiyoruz. Cemiatlarımızda estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bir de <clears throat> estağfurullah velev ennem izzâlem nefsehum câüke festağfirullâhe ve estağfere lehum rasûlü levecedullah tevvâben rahîme. Bu ayet-i kerimeyi okuyaraktan Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna günahlarımızın affı için, dualarımızın kabul için gidiyoruz. Bol bol salavat-ı şerife, herkes dinleyenler de bol bol salavat-ı şerife geçsinler. Allah'ım buradaymış gibi aynı mükafatını ihsan eder.
Amin.
Rabbim şimdiden kabul eylesin. Allah-u Teala sevdiklerimize beraber, kardeşlerimize, ihvanımızla hep beraber Allah'ım buralara gelmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bize rıza-i şerifinin yolundan Allah'ım ayırmasın. Allah'ım bütün hayır muratlarımızı ihsan etsin. Umduklarımızdan hayır eylesin. Korktuklarımızdan Allah'ım emin eylesin. Evladı ahfadım İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eylesin.
Amin.
Evladından dertli olanlar var, tesettür isteyenler var, hayırlı izdivaç isteyenler var, işi olmayanlar var, eşi olmayanlar var, aile huzuru isteyenler var, ticaret sıkıntısı olanlar var, çocukları eroine yakalanmış olanlar var, namazdan hidayetten uzaklaşmış, medreseyi terk edenler var, medresede okumak istemeye soğuyanlar var ve var oğlu var. Yani memlekette düşman zaten ortada sarmış. Bu Facebook şey belası, bu sosyal medya belası ümmeti, çoluk çocuk, gençler özellikle çok perişan etti. Allah bunları hayırlı ıslah eylesin, hidayetler versin.
Memleketi kaza, beladan, depremlerden, düşman istilasından Mevlam muhafaza eylesin. Kardeşlerimize bol bol helal rızık ihsan etsin. Hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Allah'ın bütün geçmişlerine rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Allah-u Teala bizlere bu yoldan rıza şerifini Allah'ım ayırmasın.
Amin.
Hep beraber arkadaşlar. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin. Ve salatu ala nebiyyina ecmaîn. Ya Rabbi bizi Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine kabul ettir ya Rabbi. Onun şefaatine bize nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Habibimiz sallallahu aleyhi ve selleme makamı Mahmud'u ihsan eyle ya Rabbi. Vesile ihsan eyle ya Rabbi. Ona hayırlı ümmet olmayı nasip eyle. Onun emanet olmak İslamiyet'i, o sünnet seniyesini yaşayarak, şeriat amel yaşayarak, Efendimiz'in ahlak üzere, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlak üzere bizleri İslam şeriat hakkıyla yaşamaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. Bizden dua eden kardeşlerimize hayırlı muratlar ihsan eyle. Pislikleri ikram eyle. Bunların hepsi dünya ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. Evladı ahbabı İslam'a hizmetkar eyle. Sohbetlerinin tesisini ihsan eyle ya Rabbi. Sohbetlerin tesisini ihsan eyle ya Rabbi. Cümlemize beraber ve İslamiyet'i her yere duyurmaya cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi. Bizleri bu yoldan ayırma. Nazardan, kem gözlerden, büyüden, sihirden ve kem gözlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Herkesi iyi geçinmeyi nasip eyle. Kavgadan, gürültüden, buğz etmekten, kin gütmekten muhafaza eyle. İhvan-ı kiramımız, Efendi Askerimizin gönlünde, Hasan Efendi hocamızın, büyüğümüzün, değerli hocamızın, Efendi Askerimizin vekilidir. Hasan Efendi Askerimizin Allah'ın bizleri, onların himmetleri üzerimiz daim eyle. Bu yolda istikamette onları bizlere beraber ayırma. Onların yolundan, ahlakından bizleri ayırma ya Rabbi. Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize sen ne olur ümmetine kabul ettir. Ya Rabbi sen bizi kullarına rıza şerifine kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle. Habibin hürmetine günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün müşkülatımızı hayra asan eyle. Bütün müşkülatımızı hayra asan eyle. Umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Bizleri bu yollarda hizmetkar et ya Rabbi. Aldığımız tarikat derslerimizi, emanetleri bir hakkını yerine getirmeye muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Çok ihlaslı talebeler, hocaları yetiştirmeye muvaffak eyle. Ya Rabbi medreselerimizi zerre kadar yardım edenlere sen çok yardım et ya Rabbi. İslam'ın ihya olmasına, yayılmasına yardım edenlere sen çok yardım et ya Rabbi. Bizim bu umre için buralara kadar gelmemize sebep olan kıymetli Murat abimize Allah'ın dünya ahiretlerini mamur eyle. Yani hayır muratlarını ihsan eyle.
Amin.
Bol bereketli kazançlar ihsan eyle.
Amin.
Bizimle beraber gelen İrfan kardeşimiz olsun. Diğer kardeşlerimiz Allah'ın umreni kabul eyle. Ahirete irtihal eden Süleyman Müşir abimize, Hüseyin amcamıza ve diğer ihvan-ı kiramıza, İrfan abi babasına, Kerem amcaya, Burhan amcaya, onlara ya Rabbi rahmetinle muamele et.
Amin.
Kusurlar varsa affeyle ya Rabbi. Cennetinle Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellemle onlara ya Rabbi sen birleştir, kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Efendi Hazretlerimize cümlesini kavuştur.
Bir tane de akraba tarikatımızdan kimler varsa cümlesine Ya Rabbi rahmetine muamele eyle.
Amin.
Kayınvalide, kayınpeder hepsi ahirette ya rahmetine muamele.
Amin.
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzurundayız şimdi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah.
Salatullahi ala nebiyyina aleyhi ecmaîn.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemel enbiya. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselamu
Esselatu vesselamu aleyke ya Ömer, ya Ebu Bekir, Halifetu Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Ebu Bekir, Halifetu Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Ömerul Hattab, Halifetu Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Ömerul Hattab, Halifetu Resulullah.
ya Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Refik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleyke ya Ömer ibn Hattab radıyallahu anh, Halifeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Halifetu
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Evet, sağ tarafta kardeşlerim, sağ üstte, tepede Efendi Hazretlerimizden öğrenmiştik. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril Emin oraya vahiy getiriyordu. Sağ üst tepede. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile gelen vahiyler orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi üzerine gelir. Allah'ın şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Orada dualar kabul olmuştuğunu söylemişler. 2 dakika, 1 dakika durabilirsek duralım. Burada Efendi Hazretlerimiz dua eder diye. Burada dua kabuldür. Ya Rahman Rahim, Ya Rahman, Ya Rabbi.
Hocam benim için de et hocam.
Efendi Hazretlerimiz burada ne dua ettiyse hepsine amin diyoruz Ya Rabbi. Bu duaları bize dahil eyle Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bizden dua isteyen, gelemeyen kardeşlerimize onların ne hayır muratları varsa ihsan eyle.
Amin.
Onların da dualarını kabul eyle.
Amin.
Bizle beraber evlad-ı ahbabı İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eyle.
Amin.
Cem müşkülatımızı halli asan eyle. Bizleri büyük hoca eyle Ya Rabbi. Bu kapıyı hizmetkar eyle. Ya Rabbi, iman selameti, şehadet makamımızı kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Hayır muratlarımızı ihsan et.
Amin.
Cem müşkülatımızı halli asan eyle. Habib sallallahu aleyhi ve sellem dünyada, ahirette, kabirde, neşirde bizi ayırma Ya Rabbi.
Amin.
Arkadaşlar akşam saat 9'da Hurma Bahçesi'nde sohbet var. YouTube kanalı, bizim YouTube kanalımıza sohbet inşallah yayınlanacak.
Mesut Demir Hoca Efendi.
Evet, oradan akşam sohbeti mutlaka takip edin. İrfan abiler sohbeti yayınlayacaklar inşallah beraber. Herkese duyurun. Akşam sohbet takip edin. Saat 9'da Hurma Bahçesi'nde.
Tamam hocam. Esselamu Aleyküm diyoruz hocam. Allah'a emanet.